Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber e, aklınızdaki kişiyle alakalı bir açılım gerçekleştireceğiz. E, yine düşüncelerine girdiğimiz bir gece. E, bu insan sizden neden uzak duruyor açılımını yapacağız. Bakalım kartlarda bize neler söyleyecek, bunları irdeleyeceğiz. Bununla beraber yeni gelen misafirlerim, E, hoş geldiniz sizler de. E, buradaki yaptığım açılımların hepsi sevgili abonelerime özel ve niyetlidir. O yüzden e, desteklerinizi, güzel enerjinizi bekliyorum. Kanalıma abone olarak, beğenerek ve yorumlarda düşüncelerinizi sunarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü buradaki e, açılımlar niyetli. Bunların hepsi e, sevgili abonelerime e, niyetli. Bilginiz olsun. Bunu da her zaman hatırlatıyorum. Yani bundan lütfen rahatsız olmayın. Çünkü bunu unutan arkadaşlarımız var. O yüzden hatırlatmak zorundayım. Ve anlayışınız için de çok teşekkür ederim. Şimdi bakalım kartlar bize neler söyleyecek, ne gibi durumlar açığa çıkacak bir görelim. Bakalım. Şöyle bir kameramızı da ayarlayalım. Şimdi bu insan sizden neden uzak duruyor? Direkt de toksik enerjinin çıkması yani. Yani bakar mısın? Ya şöyle ışık biraz yansıyor arkadaşlar. Lütfen buna takılmayın. Ya şahsen ben çok takılmadığım için sadece aydınlık bir alan seçmeye çalıştım. Orası da burası. <laughs> Evet, şimdi bu insan neden uzak duruyor? Bu insan neden böyle? Neden? Ya bakın kartlar nokta atışı geliyor. Görüyorsunuz. Bakın video çektiğimde görüyorsunuz. Direkt kartı çekmemle beraber her şey ne kadar netlik kazanıyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Çok güzel parlıyor kartlar. Değil mi? Şimdi. Evet, e, başlayalım. Şimdi böyle bir baktığım zaman kartlara e, arkadaşlar, e, bu insanın öncelikle e, hala bitmeyen bir tutkusu, aşkı var. Yani onun kalbini öyle bir ateşe vermişsiniz ki ruhunda sürekli yanan bir ateş var. Yani söndürülemez. Yani bunu kimse başaramaz. Bu insanın doğal ve inkar edilemez bir bağlantı oluşturması bize burada zaten e, yani büyük kalbini gösteriyor, ateşli kalbini. Yani ateşli bir aşk. Ve burada arkadaşlar bu insan öyle bir tutkulu, öyle bir arzulu ki yani bu e, toksik enerjilerin onu sizden ne kadar uzaklaştırmayı deneseler de bu arkadaşlıklar, bu insanlar, bu karmik enerjiler var ya, Yani istediklerini deneye dursunlar. Ee, yani aradaki mesafeyi oluşturan etkenlerden. Yani ruhunuzun böyle saflığını görmesini etkiliyorlar. Ama bunlarla aradaki bağlantının ben maddesel konularla alakalı olduğunu gördüm biraz da. Yani bu toksik arkadaşlıklar belki de üçüncü kişiler ya da bir şekilde kirli bağlantılar. Ama böyle artık böyle maddi şeylere odaklanmaktansa işle alakalı da problemleri var sanki. Onu böyle mutlu etmediğini, böyle sadece aşktan yani sizden alıkoyduğunu bir şekilde fark edecek. Yani burada e, maddesel konularda, iş konularında ve arkadaşlık konularıyla alakalı bir mesafe görmekteyiz. Ve bu insanın bir keder içerisinde sıkışıp kaldığını da söyleyebiliriz. Çünkü olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olmadığını düşünüyor. E, ve bu insanın e, bu şekilde kederli olması da belki de sizin hayatınızda üçüncü kişi almanız ya da sizin yanınıza farklı bir e, cinsiyet görmesinden arkadaşlar e, gerçekten de kendini üzgün hissettiği bir durum olabilir. Çünkü böyle e, onu alt üst eden, şok eden bir durum görmüş, ona karşı karşıya kalmış, böyle kendisini güçsüz hisseden e, bir enerji görmüş arkadaşlar. Yani bu belki de sizin yanınızda olan birisi ya da e, bu zehirli arkadaşlıklar var ya. Yani bunların uydurduğu bir yalan ya da bir şekilde bunların taşıyıcılık yaptığı, haber taşıması, sizin hakkınızda belki de bilmek isteme, yani bilmesini istemediğiniz insanların bir şekilde bir şeyler öğrenmiş olması. Yani bu durumlar biraz açığa çıkmış arkadaşlar. Yani bir şey duymuş onu şok eden, böyle alt üst eden. Aslında iyi olmuş yani. Gerçekten de iyi olmuş. Çünkü yani ne kadar e, da yani şöyle baktığımız zaman da bu insanın bir şeyleri fark etmesini sağlıyor. Ama tabii ki de bu da e, göremeyecek bir durumda. Yani kendini öyle bir derbederliğe vuruyor ki anlatamam. Yani bu toksik enerjilerle beraber iyice toksik olmuş bu. Ve bununla beraber bakın bu insanın e, sizi değerini fark edecek olması, e, bununla beraber e, olaylara daha ince, detaylı bakması gerektiğini anlayacak. Çünkü bu zehirli arkadaşlıkların maskesi düşecek. Yani bu toksik enerjilerin bağlantısı e, temizlenmek zorunda ve bu insan size ulaşabilmek için artık olaylara daha bir net bakmak zorunda kalacak ve o zaman da gerçekten de her şeye netlik kazandıran bir olay gerçekleşecek bakın. Bu olaydan sonrasında e, bu insan yaptığı hataların da farkına varacak. Ama şunu bilin ki bu aradaki mesafenin olmasının sebebi de bir diğer sebebi de şu. Yani bu insan sizin hayatınızda sizi sınamak, öğretmek ve içinizdeki en iyi ortaya çıkarmak için girmiş. Yani artık hikayenizdeki rolü sona erdi.
Yani bu insanın e, yani bir gelme durumu bize gözüküyor mu dediğimde yani burada bir sondan bahsediyor. Yani e, evren sanki bu insanın size gelmesini istemiyor. Çünkü e, hem iyileşmiş durumda değil, hem toksiklenme zaten gündem yani günden güne var. Ve bu tür bir aşkın sadece peri masallarında olduğunu düşünüyor. Gerçek aşkın size olduğunu anlamış. E, gerçekten de e, böyle siz gerçek olamayacak kadar mükemmelsiniz. Ama işte şöyle bir durum da var. Beklenmeyeni beklemeye hazır olun diyor. Cevaplar geliyor ancak cevaplar geldiğinde çok geç olabilir ya da çoktan yola devam etmiş olabilirsiniz. Bakın sizin hayatınıza yeni enerjiler girecek. Yeni bir insan, yeni bir bağlantı oluşturacağınızı ben görmekteyim ki bu zaman diliminde bu insan artık geç kalmış olacak size. Yani bu aradaki mesafeleri bu kadar bekletmesi zaten bunların hepsine pişman olacak arkadaşlar. Çünkü yani bu insan gelmez, bu insan bana yazmaz, bu insan beni aramaz dediğiniz her konu olacak arkadaşlar. Yani bu insan hayatınıza gittiyse kimse kusura bakmasın, at gibi giden it gibi geri döner yani. Bu kadar basit. Ve bu insan zaten bu hayatınıza birini almanız ya da artık bir şekilde onun kıskanacağı bir durum gelişecek, şok olacak yani. Acaba benden nasıl koptu? Nasıl benden vazgeçti? Nasıl yani nasıl oldu dediği konular başına gelecek bu insanın. Zamanında belki de bunu size yaşattı. Nasıl beni bırakıp gitti? Nasıl benden vazgeçti? Nasıl gidip onlarla bağlantısını sürmeye başladı gibi gibi vesaire. Yani bu durumları size yaşattı. Şimdi kendi yaşayacak yani. Ama bu insanın hayatınızdan çıkması gerekiyormuş. Yani bu mesafelerin olması da birçok yani hayrınıza yani. Sizi düşünerek evren hareket ediyor ve bu bağlantıyı e, bu yüzden koparmış. Yani sizin hayatınıza bir ders vermek amacıyla. İşte bu insanın zaten geç kalmasından anlayacaksınız. Hayatınıza yeni bir enerji girdiğinde ya da bir şekilde yolunuzu farklı bir yöne çektiğinizde bu insanın ne kadar geç kaldığını da fark edeceksiniz. Ki belki şu an çoktan geç kaldı zaten. Ve bakın bu insanın inanç eksikliği var. Yani şimdi inanç eksikliği olan bir insana ne kadar çok güvenebilirsin ki? Yani sizi dışlamak onun en büyük pişmanlıklarındanmış. Bakın sizi zamanında gerçekten de yani dünyanın apayrı bir insanıymış gibi davranmış olabilir. Biraz ahmaklık ne biraz yani bildiğin ahmaklık etmiş olabilir. Ve bakın o aptallığın acısını çekiyor bu insan.
Yani zamanında sizi dışlamış ve sizin onu affetmeyeceğinizi düşünerek e, yani sizden umudunu kaybetmesine sebep olmuş. Bu da aradaki mesafeyi oluşturmuş. Bakın aradaki mesafeyi oluşturan etkenler. Bu insanın inanç eksikliği, sizden umudunu kaybetmesi. Bununla beraber bu zehirli arkadaşlıklar. En önemlisi ya bu insanlar var ya, bu insanın aklısın, aklını karıştırır, görüşlerini etkiler, kararlarını etkiler. Yani size gelmemesi için elinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Yani kötü yöne çekiyorlar. Hiç de iyi bir bağlantıları yok. Yani geçirdikleri zaman zaten boşuna. Ya bu insanların da maskesi düşecek zaten. Çünkü bu insan bir şekilde Allah'a şükür bir şeyleri fark edecek, bir olay yaşayacak. Anlayacak yani bu durumu. Ama tabii burada asıl peri olan sizlersiniz. Bir peri masalı kadar gerçek, büyüleyicisiniz ve mükemmelsiniz ya. Mükemmelsiniz. Bununla beraber e, yani bir umut ışığı var bu insanın. Artık yani boşuna umut ediyor yalnız. Böyle kendisini sevgiye açmak, hayal kurmak, plan yapmak. Böyle sizin onun hayatına anlam kattığınızı bize itiraf ediyor. Ya tabii böyle zamanda enerjiler değişir ama ben bu insanın e, çok da umut verici bir olduğunu düşünmüyorum yani. Kimse kusura bakmasın ama böyle kesin bir adımlarla gelmesi lazım. Bizim e, yani bu insanın düşüncelerine ihtiyacımız yok. Yani ne yapacaksın? Bir adımın olacak mı? Gelecek misin? Ya burada kimse kusura bakmasın. Geleceğin vakit geç bir zaman yani. E sen zaten benim işime yaramadığın zaman geldiğinde ben ne yapayım seni ya? E yanlış mıyım? Sen şimdi bu insan gelecek sana adım atacak. Bir bakmışsın sen artık farklı bir yöndesin. E ne olacak sonra? Senin kazancın ne? Bununla beraber e, bu insan da bir o kadar da yalnız kalmak istemiş. Bakın yani kendine böyle daha iyi tanıma fırsatı sunacak. Böyle daha sen böyle daha sağlam temeller atmayı da düşünmüş. Böyle düşünmesi için de böyle kendine zaman ayırması gerektiğini düşünmüş. Allah Allah. Yani böyle kendine bir zaman dilimi oluşturmuş. Yani böyle kendi başına kalmış. Böyle çok da üçüncü enerjileri almamış hayatına. Bundan da bahsediyor. Ee, bununla beraber şurada bir gerçek sizi çok özlüyor. Yani hayatı sensiz boşa geliyor. Ee, ve seni kelimelerle anlatamayacak kadar çok özlüyor. Ama bir şeyleri düzeltmek için çok geç olduğunu düşünüyor. Yani biliyorsun ya, gerçeği biliyor arkadaşlar. Yani bir şeylerin geç olduğunu biliyor ama hala yani kafasında maşallah bir hikayeler bir hikayeler. Yani eminim bu konuyu var ya bunlarla da tartışıyordur bu insan. Eminim bunun tartışmasını yapıyorlardır. Bunun bir son derlemesini falan. Ama emin olun ki sizin hakkınızda da yalan dolan her şey. Yani ne yaptığınız inciğini cincini hepsini anlatıyorlar.
Ama bakın bizim buradaki en önemli iki mesajımız, yani bu insanın hayatından çıkması gerektiği arkadaşım. Bu insan karmik bir enerji. Bu insan sana hayırlı değil. Yani bu insanın duygusu da öyle e, yani ciddi kalıcı değil yani. Çünkü bu insanın hayatındaki rolü sona ermiş. Bu insan sana bir şeylerin görünmesi için, senin bir şeylerden ders alman için. Yani e, gelecek mi gelecek ama geldiği zaman senin işine yaramayacak. Yani çoktan işler geç yani geç olmuş olacak. Bu yüzden e, yani karar vermek sana kalmış. Evet ya da hayır dersin zamanında, bilmiyorum artık o zaman geldiğinde. Sadece yani içinde taşıyor bu aşkı yani. Bu içinde yaşamasın abi. Niye içinde yaşıyorsun? Yani tek başına senin için mücadele ettiğini bize söylüyor kart. Yani reddedilmekten korkuyor ya. Reddedilmekten. Yani korkuyorsun da yani biz ne yapalım senin korkularını şimdi? Sen <laughs> yani burada zehirli arkadaşlıklar kuruyor. Bununla beraber toksik enerjiler zaten bambaşka. Yani hem yalnız kalmak istemişsin hem de incitmişsin, kırmışsın. Ve inanç eksikliğin de yok. Yani pardon var. Yani hem insanı dışlıyorsun, hem kalp kırıyorsun, hem umudumu kaybettim diyorsun. Bir de aşkını itiraf etmeye korkuyorsun. E nerede senin hani eril enerjin? Yani kusura bakmayın, bunların hepsi bana dişil enerji olarak geliyor. Yani eril enerji gerçekten de yani imparator olan e, yani eylemini sunar arkadaşım. Adımını da atar, arar, sorar, bir şekilde yaptığı hatanın farkına varır. Ya bir şekilde bu bağlantılarına çözüm verir. Ya da hayatına daha temiz enerjiler koyar, koymaya çalışır. Yani yani söylenmemiş bir aşk var evet ama yani bana söyle, söyle bunu, itiraf et. Belki de seni affedecek. Yani belki de gerçekten de affedeceksiniz bu insanı. Ama bu insan geç kalacak yani. Niye? Çünkü çok meşgul kendisi. Yani acılarına bir çözüm bulamıyor. Çok kederli. Arkadaşlıkları zaten yani zaten arkadaşlarını bırakamıyor. Kendisine de zaman ayırması lazım. Yani kendisini daha iyi tanıması lazım. Daha durumları fark edecek de. <laughs> Yani. Ama en azından değerinizi fark etmiş yani. Gerçek aşkın siz olduğunu anlamış. Yani sizin e, gerçekten de e, haklı olduğunuz ya da size hak verdiğini bir şekilde anlamış yani. E, ama bu insan şu an hak etmediğini fark ediyor. Yani hak etmiyorum seni diyor. Korkuyorum zaten diyor. Beni reddedersin diye diyor. Yani yine bir bencillik var aslında, biliyor musunuz? Hala kendi kalbini düşünen birisi var. Yani sizi değil de hala ilk önce kendisini düşünüyor. Bu bencillik arkadaşlar.
Evet, bir kart daha çekelim. Yani korkuyor sizden. Eşek gibi korkuyor ya. Gerçekten de çok canınızı yakmış belli. Belli yani, gerçekten de yakmış. Yani gazabınızdan korkuyor bu insan. Yani kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyor. Aklınız başınızda, çok uyanıksınız. Her şeyi fark edebilecek durumda kapasitedesiniz. Ve bu insan bir oyun yapsa bunu fark edersiniz. Demek ki bu insanın bir kere oyunları, bu arkadaşlıkları bırakması gerekiyor. Belki de bu arkadaşlıkları bırakamadığı için, yani sizin hayatınıza girerse bunu zaten kesin bırakmak zorunda. Onları bırakamadığı için zaten korkuyor sizden ya, gelemiyor. Ama geldiğinde de zaten her şey geç olmuş olacak. Yani arkadaşlar, yani açılım bu şekildeydi. Yani aradaki etkileyen mesafeleri söyledik. Yani sizlerle beraber derledik. Yani yalnız kalmak istemesi, bu arkadaşlıklardan kopamaması, sizden korkması, onu affetmeyeceğinizi düşünmesi, bununla beraber yani e, yani kendini çok kederli bir duruma sokması, melankolik yani bu melankolikten bir çıkması lazım, yani bu ajitasyon yapmaması lazım ama ileride enerjiler değişebilir mi diye bana şimdi soruyorsunuz içten içe acaba bir şey olur mu diye. Arkadaşlar tekrardan bakarız bu açılıma birkaç gün sonrasında. Yani hala aynı enerjilerde olur mu olmaz mı artık o zaman kartlarda görürüz arkadaşlar. Evet. Bugünkü açılım bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, yani size bir ışık olmuştur bir şeyleri fark etmenizde. Ama hiçbir zaman kendi değerinizden ödün vermeyin. İlk önce ilk planda kendiniz olun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.